Oyuncu Pro'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Loomian Legacy'ye başlıyoruz. Yani biraz değişik bir yerde başladım ama ben yeni oyun dedim, aniden burası çıktı, hemen videoya girdim arkadaşlar. O yüzden böyle değişik bir yerde başladık. Aa, taşta şeyler yazıyor arkadaşlar. Yani güzel bir oyun olacağını, güzel bir seviye olacağını düşünüyorum. Yani çoğunuzun bildiği üzere bir Pokemon oyunu bu Loomian Legacy. Arkadaşlar bazı harfler falan gözükmüyor. Bir şey olmaz umarım. Neden gözükmüyor ben de bilmiyorum. Yani güzel bir oyun olacak inşallah. Aha buradayım. Aa, yeni Apple Watch mu takmışım, o ne? <laughs> Pokemon saati gibi bir şey herhalde. Aha. Ne diyor? Ee, balon falan öyle bir şey diyor. Aşağı gelir misin dedi herhalde. Geldim anne. Arkadaşlar birkaç şeyi okuyamıyorum ama harfler yok. Yine de okurum. Bir şey olmaz. Aha. Evet, saatimiz geliyor. Evet, ismimizi girme, isim girmemizi istiyor herhalde. Evet, evet. Yazdık arkadaşlar ismimizi. Yani çoğu şey gözükmüyor ama neyse. Ne dedi o az önce? Görevimiz kazı alanına git diyor. Nereden bulacağım ben şimdi kazı alanını ya? Bakın şurada bir yol mu var? Burası galiba. Değilmiş. Bu ne? Anam, bana ne ki ya? Ha, burasıymış. Ben yanlış yerden gitmişim arkadaşlar. Duvara çarpmışım. Evet, şimdi ben buraya niye geldim? Aa, en baştaki animasyondaki adamlar değil mi bunlar? Bu babamız galiba. Yanındaki kim? Amcamız. Ne diyorsun anlamadım ki. Aha. Taşa bir şey ver oraya. Tövbe bismillah, ne oluyor? Uy, yalnız animasyon iyiydi ha. Parçalar bütün dünyaya dağıldı.
Ne diyorsunuz anlamıyorum ki ya. İngilizcem de o kadar iyi değil zaten. Ya beni bekleyin. İki dakikada kayboldular. Oh be. Her gününüz gününüz yüzden. Şimdi nereye gideceğim ben? Görevimiz ha laboratuvara git diyor. Şurası galiba. Bakayım. Evet. Loomian laboratuvarı. Yalnız oyunun grafikleri çok iyi arkadaşlar. E ne yapacağım ben burada? Pokemon mu seçeceğim yanda? Bunlar böyle konuşacak herhalde. Arkadaşlar bunların konuşması bitsin, ben hemen geleyim. Arkadaşlar konuşmaları bitti sayılır, az kaldı. Ve yani şu konuda konuşuyorlar. Taşları bulmaya kim gidecek falan diye konuşuyor. Önce yanımızdaki amcamız mıdır? Ona baktılar, ondan sonra da beni diyorlar da. E bitmedi bunlar. Ha. Aa, Pokemon seçeceğim. Yaşasın. Herkes gelsin falan dedi. Biri eksik. Aa, Favin. Gel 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 gel. Şimdi bu Wombat herhalde. Şu biraz ateş elementine benziyor arkadaşlar. Kırmızı. Ben de kırmızıyı severim. Ateşi de severim. O yüzden bunu seçtim. Ambit'i seçtik. İsmini de Destroy. Niye ben de bilmiyorum. Hoşuma gitti. Seçtik. Şimdi annemizle bir bir şey yapacağız herhalde. Deneme işte ya. <laughs> O ne ya? Go Destroy. Evet, başlıyoruz. Fight. Pek bir şey göremiyorum ama. Ne konuştun ya, yeter. Tükürdü mü o? Vaa. Uy, iyi vurduk. Ama ben gene direkt bunu atacağım. Tükürüyor mu o, ne yapıyor ya? Tiu.
Aha, level atladık. iki yüz kırk liramız da oldu. Oh, iyiymiş. Ne oldu baba, ne diyorsun? Evet, bunlar boş yapıyor şu an. Ah! Burası ne? Hmm, tekme atarak kaçıyoruz. beş tane iksir verdi. İyileştirme iksiri galiba. Aa, disk verdi. Yakalama diski. Bunları gördüğümüz Pokemon'ları yakalayacağız herhalde. Ya. Ben gene yanlışlıkla girdim değil mi oraya? Evet, oyun. Oyuna bir şey oldu arkadaşlar, ben gireyim hemen. Arkadaşlar ben bir çık gir yapmak zorunda kaldım ve düzeldim. Hatta fark ettiyseniz çık gir yapınca hayır, giden harfler de geldi, çok iyi oldu bu. Evet, görevimiz ormana git diyor galiba. Gare ormanı mı? Öyle bir yer. Bir dakika. Biz buradan Pokemon'larımıza bakabiliyoruz. Burada Pokemon listesi var galiba. Yani görevler herhalde. Bu ne? Ha. Harita gibi bir yer. Bu da çantamız. Bu. Buradan bir şeyler alabiliyoruz. Burası kimlik kartımız. Burası da ayarlar. Tamam. Onları öğrendiğimize göre gidelim. Buraya gitmemizi istiyor öyle. Aha. Ses geldi. Aha. Annemiz arıyor. Tamam anne, anne kısa kes. Tamam anne, anne kısa kes. Tamam. Rotate bir. Ne oldu ya? Ben şimdi bununla V S mi atacağım? Çocuk git başımdan, ağlatırım seni. Evet, V S'ye çağırdı. Gel lan bir ağlatayım seni. T V at. Ben bir ağlatayım bu çocuğu. Çiu. Yarısına indi canı. Defansımı düşürdü, ne işe yarayacaksa. Hadi bay bay. Bu kadar mıydı ya?
Pokemon'u değiştirecek misin diye sordu. Değiştirmedik. At şunu. Çiu. Ne yaptı o? Isırdı mı? Sen kime ısırıyorsun? Single. Bu kadar mıydı? <laughs> Ağlattım çocuğu. Tek Pokemon. Tek Loomian'la iki Loomian. Ağlattım. Bu oyunda evrimleşme de vardır herhalde ya. Nasıl evrimleştiriyor? Bakarız ona da. Ne oldu ya? Ana Pokemon geldi. Ben bunu yakalayabiliyor muyum şimdi? Şunu atsam bir tane single atsam. Bir de şunu atsam. Canını iyice azaltıp vursam. Hayır, öldü. Yakalayacaktım ben bunu ama ya. Neyse daha sonra deneriz artık. Hı, bir tane daha. Cat Horn. Neyse alayım ya. Bir tane atıp almayı deneyeceğim. Belki ölmez. Şunu da vurayım da. Tamam. Beş tane diskimiz varmış. Atalım bir tane. Hadi hadi hadi. Ve yakaladık. İsmini değiştireceğim tabii ki de. İsmi de ismini de Böcük koydum. Böcük. Yine mi ya? Gel gel seni de ağlatayım. Ha, gene Twirat. Ben gene ağlatayım bunu ya. <laughs> Yaktım fareyi. Gene atalım ve gitti. Bir tane daha Pokemon'u var değil mi bunun? Uy, iyi X P verdi de bir tane miymiş ya? Tamam, daha iyi işime gelir. Ben buna yakalanmadan gidemiyor muyum? Aa, şurada bir tane sandık var. Ee, yok ya. İlla ağlatacağım ben bunları.
Aa, kuşa bak. E ne oldu ya, can yerimiz? Ha, geldi. Aa! Gene atalım şundan. Allah Ekber! Ve gitti, bu kadar. Aa, sekiz level olduk. Gene değiştirmeyeceğim tabii ki de, benim embitim gayet iyi. Destroy'um pardon. Bir dakika. Orada kahverengi bir tane özellik gördüm ben. Aa, bu var mıydı yoksa ben mi yeni gördüm ya? Toprakmış bu da. Ya defansımı arttırdı ya. Bilseydim atmazdım. Gerek yokmuş. Ya enerjim yok ya. Uyu. Neyse, enerjimin yettiği kadar vurdum. Gene de öldü. Aslında bunlar da iyi X P veriyormuş ya. Ya. Tribat. Bunu da alsam mı ya? Ya gerek yok ya. Direkt çıkacağım ben. Daha sonra e, daha sonra Destroy'umu evci evrimleştirmek istediğim zamanlarda kaçmam, onlardan X P kasarım. Aha. İyi ya, iki tane Capture Disc verdi. Disk. Ya ucundan geçiyorum ama ya. Allah, hızlı ilerlemek için ben olabildiğince hızlı hareket edeceğim. Arkadaşlar bu arada çekmemi istediğiniz oyunlar olursa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Roblox'ta olur, başka oyunlarda olur, yine de çekerim. Arkadaşlar bu arada neden kardeşim yok diye sorarsanız o o bir süre sonra gelecek Loomian Legacy'ye. Bir süre biz o bir süre tek başıma oynayacağım Loomian Legacy'yi. Ama daha sonra tabii o da gelecek. Şimdi ben buradan nereye gideceğim? Aha. Emit Destroy bak oğlum kardeşin. Neyse. Ha, Gale Force.
Neyse şu animasyon, şu konuşmayı da izleyelim, ondan sonra videoyu bırakırız. Bitiririz pardon. Das gitti adında bir şey görmüş herhalde. Adama inanmadılar. Hey sen diyor. Amca beni ne yapacaksın ya? Ne oldu amca, beni yap. Beni ne yapacaksın? Bana yardım et diyor. Git kendi işine kendin yap. Ben niye yardım ediyorum sana ya? Gerçi ben bir Loomian direktörü olduğum için ederim ya. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Devamı yakında gelir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, oyunla kalın.